Ben gidiyorum Mustafa.
Nereye?
Dışarı çıkıyorum ya.
Ya hazır dışarı çıkmışken bana bir prezervatif alsana.
Ne yapacağım lan prezervatifi?
Şişireceğim balon yapacağım. Akşamki sünnet töreni için du- duvarları süsleyeceğim. Abi salak salak sorular siz siktir git akşam biri gelecek.
İyi hadi görüşürüz.
O ne lan anasını yandım zırt pırt bir şeyler geliyor. Ya Yüksel.
Hı.
Sen dün bir prezervatif getirdin ya.
Evet.
Kız da dedi o çok sağlam çıktı diye. Yalnız onun üstüne markası yazmıyordu. Sen nereden aldın onu?
Pezevenklerin elinden gittim aldım.
La bir siktir git. Pezevenk.